Herkese selamlar. Bugün inceleyeceğimiz ürün müzikseverlerin ilgisini çekebilecek bir ürün. XINHANG diye okunuyor herhalde. XINHANG taşınabilir Bluetooth'lu FM radyolu uzaktan kumandalı CD player. Evet, bunu belki görmüşsünüzdür Çin sitelerinde. Önce bir ürünü inceleyelim. Üste mod tuşu, ses yükseltme, ses alçaltma, ileri geri ve bir sonraki şarkı tuşları konumlandırılmış. Tabi ayrıyeten bir kumandası da mevcut. Burada ekranını görüyorsunuz. Alt tarafa geldiğimizde 4 tane vidayla tutturulmuş ürün. Plastik kalitesi fena değil. Yan tarafa geldiğimizde kulaklık çıkışı, USB okuyucu ve kart okuyucuyu görmekteyiz. Kart desteği de var. Micro SD kart. Diğer tarafa geldiğimizde güç alanını görüyoruz. Buradan adaptörle bağlayabiliyoruz. İç tarafına baktığımızda en son dinlediğim müzik CD'si kalmış. Soundgarden'ın Down on the Upside albümü. Rahmetli Chris Cornell'ı görmekteyiz. 2017 yılında kendini asmak suretiyle yaşamına son vermişti. Allah rahmet eylesin diyoruz. Şimdi kutu böyle, ürün böyle. Ürünün özelliklerine gelecek olursak Bluetooth, FM radyo, AUX'in, kart okuyucu az önce söyledim, USB okuyucu, 3.5 mm kablo çıkıyor içinden. Hoparlör kalitesi yani vasatın altı, kötü diyebilecek bir türden. Bunu alıyorsanız güzel bir hoparlöre bağlamanız lazım. Yani böyle dinlemek keyif vermiyor. Söyleyeyim şimdiden. USB ile bağlanabilen güç adaptörü var. Bir tarafı güce giden, bir tarafı buna takılıp işte telefonlar gibi yapmışlar. Daha sonra uzaktan kumandası mevcut. Normal idareten yapılmış bir kumanda. Plastik kalitesi yok. Kalite hissiyatı maalesef kumandada yok. Piller içinden çıkmıyor. Piller sonradan siz alıyorsunuz. Genelde böyle ürünlerin içinden pil çıkar. Buna koymamışlar. Kumandası da böyle. Şimdi şöyle bir güzellik yapmış. Duvar aparatı var. Plastik kalitesi yani çok öldürmezseniz vidaları idare eder. İçinden zaten 4 tane dübel 4 tane vida çıkıyor. Yani duvara yapacaksanız su terazisiyle yapın. Eğri olmasın, sonradan sıkıntı yaşamayın. Nasıl şöyle tutturuyorsunuz. Böyle bir çalışma sistemi. Ancak duvara tutturmanın bir manası yok. Kablo buradan gelecek. Kablo görünecek. Kötü bir görüntü. Şarjlı bir ürün değil. Ben nasıl kullanıyorum? Bunu ne yapıyorum? Masa üstüne koydum. Şöyle getiriyorsunuz. Çat diye oturuyor. Şu yuva da buraya giriyor. Masa üstünde. Şöyle şık bir şekilde kullanıyorsunuz. Zaten şurası havada kalıyor şeyden dolayı, adaptörden dolayı, güç girişinden dolayı. Böyle güzel bir ürün. Çin menşeli bir ürün. Tavsiye ederim. Yalnız hoparlör kalitesi dediğim gibi memnun etmeyebilir size, haberiniz olsun. Fiyatına gelecek olursak ben ürünü Hepsiburada'dan 23 Mayıs 2023 tarihinde 1632 TL'ye almışım. Şu an yine aynı satıcıda ürün mevcut. Biraz artmış. 1859 TL olmuş. Bana ürünle ilgili sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Cevap veririm. Bir sonraki ürün incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.